Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Evet arkadaşlar. Türkiye'de yaklaşan seçimlerde evet yükseliyor. Ama biz algı yönetimi çekip hayır çıkmasını sağlayacağız. Ne diyeceğiz?
Lan! <laughs>
Mesela P K K yanları Frankfurt'un ortasında hayır propagandası yapsalar ne yapacaksınız?
Kafasını gözünü kırarız hocam. Ağzını burnunu kırarız dağıtırız.
Hayır. Hayır oylarının yükselmesi gerekiyor. Buradaki her oy bizim için çok önemli. P K K'nın, FETÖ'nün gönlünü hoş tutacağız.
Hocam anamıza avradımıza küfretse de mi kavga başlatmayalım?
Evet, darbede bile susacağız.
Hocam şimdi ben şimdi size ana avrat burada küfretsem. Dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Oğlum ben Almanım. Bak Merkel'e, Trump'a nasıl güldü hep.
Bir deneyelim hocam.
Deneyelim.
Ben var ya senin ta...
<laughs> Bu Türkler de kızınca fena konuşuyorlar ya. Ya Rabbi şükür diyor, seni kınıyorum. Hey Türk, gel bakayım buraya. Gel bakalım.
Madem hocam bir şey yapıyorsunuz artık küfürlü konuşabiliriz değil mi dingil?
Vur bana.
Tam gözün altına mı hocam? Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
İstikrarlı, güçlü, bölgesinde lider Müslüman bir Türkiye'ye hayır.
Hocam. Şşt. Lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın.